تبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك وجل ثناؤك ولا إله.
Allahu Ekber, Subhaneke Allah, Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmük ve teala ceddük ve celle senâuk ve la ilahe gayruk.
Bu yaz okullarının devamı, verimliliği, özellikle hocalarımızın da başarısı çok önemli. Bu Adıyaman Müftülüğü'nün özellikle imamlarının, Kur'an kursu hocalarının yapmış olduğu çalışmalar gerçekten takdire şayan. Fakat şöyle bir önemli bir ayrıntı var. Bunun eğitim öğretim yılı içerisinde de devam etmesi lazım. Çocuklarımız Kur'an öğrendiler, dualar öğrendiler. Fakat bunun seneye de yayılması lazım. Eğitim öğretim döneminde de olması lazım. Yani şu an buradaki cıvıltının, buradaki şenliğin yılın bütününe yayılması lazım. Çocuklarımız sadece kısmi dönemlerde değil, her daim, her zaman Kur'an'la, namazla hemhal olması lazım. Hani bunun adına bir şeyler yapılmalı. Geçici dönemlerde, belirli dönemlerde bu olmamalı. Yani çocuklar okula giderken de zamanlarının bir kısmını camide geçirebilmeliler. Bu gerçekten çok önemli. Ben emek veren, yazın bu sıcağında gayret gösteren imamlarımıza, Kur'an kursu hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun.
Benim 4-5 yaşında bir kızım var. Onu yaz Kur'an kursuna, 4-6 yaş Kur'an kursuna gönderdim. Kendisine evde veremediğimiz eğitimi sağ olsun hocalarımız yaz kursunda verdiler. Kısa surelerin ezberlenmesi olsun, duaların ezberlenmesi olsun, yemek duası, uyuma adabı, bununla ilgili birçok eğitimler verildi kendilerine. Ve bu hizmetlerinin devamını dileriz. Sadece yaz kursunda da değil, tüm yıl boyunca her zaman tüm ailelere hitap edecek şekilde olmasını temenni ederiz. Ve bu şekilde Diyanet İşleri Başkanlığımıza da çok çok teşekkür ederiz ki böyle hizmetlere öncülük ediyorlar. Kendilerinden Allah razı olsun.
Çocuklarımız için çok güzel bir yaz etkinliği oldu. Bunun okul devamında da olmasını isteriz. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Okullar kapanınca çocuklarımızın geçecek bir zaman, bir enerjisi alacak bir ortam lazımdı. Sağ olsun bu ortama Diyanet kavuştu. Yaz Kur'an kurslarını açınca biz çocuklarımızı oraya gönderdik, yönlendirdik. Çocuklarımız orada sadece Kur'an eğitimi almadı. Orada bir hayat dersi aldı. Yani nasıl hayat dersi? Öğrenerek, yaşayarak, oynayarak dinimizi öğrenmeye çalıştılar. Bundan dolayı emeği geçen başta imam arkadaşlarımıza, bu fırsatı bize veren Diyanet İşleri Başkanlığımıza, İl Müftülüğümüze çok teşekkür ediyoruz.